Hayır, dönüyor. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Dönüyor, dönüyor. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, gördüğünüz üzere sayaç dönüyor. Çok yüksek su faturası geliyormuş. Şikayet bu. Evet. Şimdi birazdan su kaçağını bulmaya çalışacağız. Dinle Serkan şu altına doğru. Ha, içeride mi dinle bir de? Tam şurayı dinlesene.
Onlar nereden geçiyor?
Tam şurayı dinlesene şurayı. Tam şurayı. Şu altında ya. Dolabın tam altında. Değil mi? Dolabın tam altında.
Yükseliyor.
Evet.
Bu da.
En yüksek orada değil mi? Aynen aynen. Tam orada ya. Evet, termal kamerayla ilk önce kaçağın olduğu bölgeyi tespit ettik. Ondan sonra dinleme cihazıyla da teyit ettik. Evet. Su kaçağı tam bu dolabın altında. Sıcak su tesisatında. Evet, sıcak su tesisatını kapatalım. Bir teyit yapalım şimdi. Serkan, sıcak suyu bir kapat bakalım ne? Saat duracak mı? Bir dakika. Serkan, aç sıcak suyu. Sıcak suyu aç. Evet, şu anda sayaç durdu. Sıcak suyu açar açmaz. Evet. Tekrar dönmeye başladı. Evet.
Tamam.
Serkan burada iki yerden açıyor ya. Gelsene be. İki yerden açıyor. Bak şuradan da açıyor. Bak gördün mü? Hem oradan kaçıyor hem de içeriden kaçırıyor. Başka yerde var mı?
İşte büyük olan bu.
Evet. Büyük olan o. Şurada var mı kaçak? Yok. Başka yerde yok değil mi? Kapat. Evet. Görüldüğü üzere 5 çeyrekten 3 çeyreğe ilegal T vardı. 3 çeyrek T'nin üzerine bir parmak dirseğe kaynatarak bu şekilde yaptık. Evet. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler ve tamiri.